Günlük titreşiminizi nasıl yükseltebilirsiniz? Frekansınız gücünüzdür ve her şey enerjidir. Ruh haliniz, zihniyetiniz, alışkanlıklarınız titreşiminizi şekillendirir. Titreşiminiz ne kadar yüksekse hayatınız o kadar uyumlu hale gelir. Güne sessizlik içinde başlayın. beş dakika yeterli olacaktır. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan yavaş yavaş verin. Vücudunuzun sakinleştiğini hissedin. Gün başlamadan önce niyetinize odaklanın. Ne istiyorsun ya da ne olmak istiyorsun? Kendinizi hayatla doldurun. Taze meyve ve sebzeler yiyin. Güneş ışığına çıkın. Hareket edin. Yürüyüş, spor yapın. Neşeli olun, bu enerjinizi pozitif tutar. Doğa günlük enerjiniz için şarj aletinizdir. Ayakkabılarınız olmadan toprağa basın, ağaçlara dokunun. Huzurunuzu koruyun. Gürültüyü sınırlayın. Dramaya girmeyin. Suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenin. Enerjiniz kutsaldır. Sizi tüketen şeylerle onu harcamayın. Sizi yükseltecek düşünceleri seçin. İç diyaloğunuz frekansınız haline gelir. Kendinizle nazik konuşun. Zaten özgür hissediyor ve o şekilde yaşıyormuş gibi düşünün. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Unutma, enerjin çekim alanındır. Düşündüğün ve duygu yüklediğin her şey sana doğru çekilir ve gerçekliğini oluşturur.